Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde artık uzunluk ölçülerine başlıyoruz. Bakalım uzunluk ölçüleri ne demekmiş? Arkadaşlar bizim uzunlukları ölçmeye yarayan ölçü birimlerine uzunluk ölçüleri diyeceğimizi söyleyerek başlayalım. Temel uzunluk ölçüsü birimimizde her zaman için ne olacakmış? Metre olacakmış. Gelin şu merdivenimizi çizip, klasik uzunluk ölçüleri merdivenimizi çizip bir isimlerine bakalım. Şimdi bakın en üstte ne var? K M kısaltmasıyla kilometre. Bakın şu M kısaltması her defasında kelimenin yanına metre kelimesini getirecek. Kilometre. Bir altta hektometre. Bir altta damla gösterilen dekametre. Temel ölçü birimimiz olan metre, onun bir altında desimetre, bir altında santimetre, bir altındaysa milimetre var. Burada şunu da söyleyelim. Bu merdivenden aşağı inerken her bir basamakta onla çarpıyoruz. on kat on kat büyüyor. Yukarı çıkarkense her bir basamaktan çıkışımız için o sayıyı ona bölüyoruz. Yani neymiş? Aşağı inerken yani onla çarpıyorum. Yukarı çıkarken ona bölüyorum diye. Şimdi gelin hangi uzunluk ölçüsü neyleri ölçmeye yarıyor bir bakalım. Mesela kilometreyi neleri ölçerken kullanacağız arkadaşlar? Büyük uzunlukları ölçerken mesela iki şehir arasındaki uzunluğu düşünün. Diyelim ki İstanbul'la Ankara arası dört yüz kilometredir diyelim, değil mi? Bu tarz şehirler arası uzaklıkları neyle ifade ediyoruz? Kilometre ile ifade ediyoruz. Tekrar söyleyelim. Kilometrenin kısaltılması K M. Veya mesela bu kalemin boyunu ölçmek isteseniz uygun olan ölçü birimi nedir? Kilometre bunun için çok büyük değil mi? Evet. Mesela kalem gibi, silgi gibi daha ufak boyutlu, daha kısa uzunluklu ölçüleri ölçerken de ne kullanıyormuşuz? Santimetre kullanıyoruz. Çünkü bunu santimetreyle ölçmek daha kullanışlı. Veya çok daha küçük ölçüleri nasıl ölçüyoruz? Mesela bir karıncanın boyunu ölçeceğiz. Bunu da milimetre gibi daha küçük uzunlukları ölçen ölçü birimleri kullanıyoruz. Peki bu az önce saydığımız yedi basamaklı ölçüler bizim standart uzunluk ölçülerimiz. Peki bir de standart olmayan uzunluk ölçülerimiz var. Bunlar neler? Mesela adım, karış, kulaç gibi ölçü birimlerine ben standart olmayan ölçü birimleri diyeceğim. Bakın şimdi neden? Buraya bir el çizdim. Buraya başka birinin elini çizdim. Şimdi ben diyelim ki bu, bu kağıdı kendi karışımla ölçmeye çalışıyorum. Bakın bu kağıt benim karışıma göre diyorum ki mesela bir buçuk karış. E bu el ölçse, bakın bu el benim elimden daha küçük. O daha büyük bir karış bulacak değil mi? O mesela bulacak iki karış. Ben buldum bir buçuk karış. E ama kağıdın boyu aynı.
O zaman demek ki kişiden kişiye göre değişebiliyorsa ben buna standart olmayan ölçü diyeceğim veya adımla ölçtüğümüzü düşünün. Adımımla senin adımımın boyu bir mi? Tabii ki değil. Bu yüzden farklı sonuçlara ulaşırız ölçerken. Bu yüzden bu tarz ölçü birimlerine standart olmayan ölçü birimleri diyoruz. Peki gelin bu uzunluk ölçülerini birbirine nasıl çeviriyorduk? Haydi bakalım. Şimdi dedim ki bakın merdiveni buraya hatırlatmak için yine çizdim. Merdivenden her bir basamak inerken onla çarpıyorum. Her bir basamak çıkarken ona bölüyorum. Şimdi gelin bak. Şimdi bize neyi soruyor? bir metrenin kaç santimetre ettiğini. Bakın metre buradayız. Elimizde bir metre var. Nereye ineceğiz? Santimetreye. Ve her indiğimiz basamak için kaçla çarpacağız? onla. bir metreyi bir basamak indim. on desimetre etti. on desimetreyi bir basamak daha indiğimde yüz santimetre olduğunu buldum. Demek ki bir metre kaç santimmiş? yüz santimetreymiş. Devam edelim. iki desimetrenin kaç santimetre olduğunu sormuş. Bakın buradayız. Şunları silelim. iki desimetrenin kaç santim olduğunu bul, sormuş bize. Santimetre için bir basamak mı ineceğim? Evet. Her basamak için onla çarpıyordum. O zaman ikiyi bir kere onla çarptım. yirmi santimetre olduğunu buldum. Gelmiştim diyor ki on beş metrenin kaç desimetre olduğunu soruyor. Bakın buradayım on beş metre. Desimetre için bir basamak indim. O zaman bir kere onla çarptım. yüz elli desimetreymiş. dört kilometrenin kaç metre olduğunu soruyor. Bakın buradayız. dört kilometre. Metreye doğru iniyorum. Her indiğimde de onla çarpıyorum. Bir basamak indim. Bir kere onla çarptım. kırk hektometre. Bir basamak daha indim. Bir kere daha onla çarptım. dört yüz dekametre. Bir basamak daha indim. Bir kere daha onla çarptım. dört kilometre demek ki dört bin metre ediyormuş. Geldik bu soruya. on üç santimetrenin kaç milimetre ettiğini soruyor. Yine silelim. on üç santimetreye şuraya işaretleyelim on üç olarak. Kaç milimetre ettiğini soruyor. Milimetre için bir basamak aşağı mı iniyorum? Evet. O zaman bir kere onla çarpıyorum on üçü. Demek ki yüz otuz milimetre ediyormuş. Şimdi diyor ki kırk milimetre kaç santim eder? Bak bu sefer milimetreyi vermiş kırk olarak. Bir basamak ne yapmak istiyor? Yukarı çıkmak istiyor. Her basamak için kaça bölüyordum? ona bölüyordum. O zaman kırkı ona böldüm. kırk milimetre dört santimetreymiş. Peki beş bin metrenin kaç kilometre olduğunu soruyor. Bakın buradayız. beş bin metreyi kilometreye taşıyacağım. Yani yukarı çıkacağım. Her basamakta da ona böleceğim. beş bini bir kere ona böldüm. beş yüz dekametre. Bir kere daha ona böldüm.
elli hektometre. Bir kere daha ona böldüm. beş kilometre olarak buldum. Hadi son sorumuzu da yapalım. yedi bin dört yüz santimetrenin kaç metre olduğunu sormuş. Bakın buradayız. yedi bin dört yüz santimetre yukarı çıkacağım. Her basamak çıkışımda da ona böleceğim. yedi bin dört yüzü bir basamak yukarı çıktım. Yani bir kere ona böldüm. yedi yüz kırk desimetre. Bana ne soruyor? Metre. O zaman bir basamak daha yukarı çıktım. yedi yüz kırkı bir kere daha ona böldünüz. yetmiş dört metre olarak buldunuz. Bir sonraki derste konumuza devam edeceğiz. Hoşça kalın.